Ortaokuldayken resim dersim çok kötüydü. Yani utanmasam resim dersinden kalacağım. Sıfır yetenek. Bu yüzden resim defteri bile götürmüyordum. Resim defteri götürmediğim için hoca benden gıcık alıyordu. Hoca bize dedi ki haftaya dersimizde performans ödevi vereceğim. O resmi çizebilen herkesi geçireceğim. Lan resimden sınıfta kalacağım. Kalmayayım diye bütün her şeyi götürdüm. Hoca dedi ki bir tane kadın çizeceksiniz. Ya ben de çizdim bir şeyler, biraz ondan baktım, biraz ondan baktım. İğrenç bir şey çıktı ortaya. Dedim Çağrı düşün, bir şey yapman lazım. Çizdiğim resmin yüzünü boş bıraktım. Götürdüm hocaya not versin diye. Hoca dedi Çağrı bu ne? Hocam dedim bu resimdeki sizsiniz, o yüzden de yüz koymadım. Yüzsüz çizdim. Sen dedi bana nasıl yüzsüz dersin? Bu ne terbiyesizlik? Sen nasıl bir saygısızsın? Aileni çağıracağım, disipline vereceğim. Hocam dedim ben size yüzsüz demek istemedim. Benim resim dersinde yeteneğim yok biliyorsunuz. Sizin yüzünüzün güzelliğini ben buraya çizecek kadar yetenekli değilim. O yüzden boş bıraktım dedim. <laughs> Hoca bir sustu şöyle. Yüzü güldü. Bütün sınıf o dedi. Ve beni geçirdi. <laughs>